Selamlar, ben Semih. Bugün dünyada otuz dokuzuncu sıradayız ve siz ekstra beğeni attıkça elimden geldiğince devam etmeye çalışıyorum. Artık çok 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 yükseklere geldik ve de bugün özel bir amacımız var. Hazır mısınız? Bugün bir Türk olarak Almanya yerelinde birinciliği kapmaya çalışıyorum. Alman oyuncuların çoğu benim Türk olduğumu biliyorlar ve onların sıralamasında bugün birinci olmaya çalışacağım. üç maç yapacağız. Hadi başlayalım. Goblinlerle ana kulemizi uyandırabiliriz. Derken adam da bunu tahmin edip madenci attı. Evet, dört yüz hasar geriden başladık. Karşımızda Kotori denen ünlü oyuncu var. Yani Kotori destesi dediğimiz özel bir destesi bile vardı bu adamın. Evet, ileride belki tekrar meta'ya girer ama şu anda madenci oynamaya devam ediyor arkadaşlar. Ayrıca büyüsünü bilmediğim için de hala arkadan küçük prens atma özgüvenim yok. O yüzden önden önden oynuyorum.
Kneel, numbskulls.
Şu zehri yedirtmekte fayda var. Şimdi bayağı geriden başladık. Birazcık olayı toparlayalım. O adam da bana zehir yedirtti. Kotori bu eşleşmeyi tabii ki de nasıl oynayacağını çok iyi biliyor. Bayağı önde başladı. Ben size rakibin destesini ekrana koyarım. Evet, destesine baktığımızda kart yığamıyorum çünkü paket var destesinde. E, mezarlıkla da vuramıyorum. Goblin zehir var. Ya bizim için az hasar yiyeceğimiz ama zaman geldiğinde sık mezarlık atacağımız bir zor eşleşme diyeyim. Umarım yenmeyi başarabiliriz. Mezar taşı atmamın sebebi zehirini daha demin çıkarması. İnanıyorum ya. Önce bizim yeneceğimize inanmamız lazım. Bakın yine bir x'te bana zehirleri yedirtmeye devam ediyor. Onun stratejisi bu şekilde zaten.
Kneel, numbskulls.
Aman diyeyim, bir an kuleme vuracak zannettim, kalp krizi geçirecektim. Arkadaşlar rakip şunun farkında. İstediği kadar agresif oynasın. Adamın elinde goblin olduğu sürece ben mezarlık atamam. Mezarlık zehri bir x'te yapılması çok zor bir şeydir. dokuz x olduğu için. Şimdi mezarlığı erken atacağım ki rakip zehir atsın. Mezarlık benim kartlarımı tanklasın derken üzerine kartlar gelirken madenci attı. Dur, boş verin. Şu an defans yapmıyoruz. Paketini kullandı. Köprüden kart spamlıyorum.
Uh, excuse me, don't you know who I am?
Bir yavru ejder daha. Mezarlık da geldi. Çok zor durumda şu an. Çok iyi ilerliyoruz. Yavru ejder kulede.
Excuse me, don't you know who I am?
Hızlı ölsün diye kasırga attım. Yavru ejder kuleyi pert ediyor şu an. Tek başına kule alıyor. İnanılmaz ya. Adam nasıl hata yaptı gördünüz mü? Üzerine kartlar gelirken ısrarla sa- saldırmaya devam etti bana. Çok iyi ilerliyoruz. Vay be. Hiç beklemiyordum böyle bir hata yapmasını. Adamın bu zehir atacağım sevdası adamı bitirdi.
Who I am? You, what up? Future King over here.
Ben bu saatten sonra çok agresif oynamam. Ben bu saatten sonra kendimi garanti altına almaya çalışırım.
Güzel. Şimdi mezarlık atabiliriz. Niye olmasın? Yavru ejder var. Elimizde zehire iksirimiz var. Yapıştırıverdim. Evet, yavru ejderi bu eşleşmede kullanmak çok kıymetliydi aslında. Çünkü yavru ejderi kesecek bir kart yok.
Skulls.
Umarım madenci zehir taktiğini yapmaz. Hızlı madenci oynayanların bir taktiği var. Sürekli madenci zehir atıyor. Siz atak yapamıyorsunuz onlar yüzünden. Ve maçı kaybediyorsunuz. Bayağı bir bu şekilde comeback atıyorlar. Ama zannetmiyorum şu an yapabileceğini. Umarım yapamaz.
What up? Future King over here.
Full spamlıyor böyle. Evet, dediğim taktiği yapıyor ama çok geç ya. Buradan sağ çıksam bile sonraki mezarlık zehire sağ çıkmayacaksın. Evet, maçı bıraktı zaten. İkinci maçımıza geçelim. Başlangıç elimi zorladı. Hemen ana kule çekelim. Yuh yani, bütün iksirini köklüyor. Oo, sıfır iksir var şu an. Neden bunu yapıyor biliyor musunuz? Benim mezarlık oynadığımı biliyor. Ve bu yüzden benim eşleşmem olduğunu da biliyor. Ya ben bayağı bir antiyim bu adama. Dolayısıyla diyor ki ya ben bunu başlangıç elinden yakalarım ya da kaybederim. O yüzden bayağı bir zorladı ve istediğini birazcık da aldı. Bin hasar önde başladı. Yani bu demek oluyor ki maçı kazanabilir. Mezarlığımı tutacak çok bir şey yok. Hani goblinler olmadığı için destesinde evrim iskeletler bir tek tutabiliyor. Bir de buradan küçük prensini oynayabilir yani maç içinde. Zehir oraya erişmiyor ya. Tersten domuzcuk yiyeceğiz gibi geliyor. Evet. Tabii ki de oyun yönünü biraz açmaya çalışıyor.
Doing it for the fam.
Bir de hep domuzcuğun arkasına küçük prens bırakıyor fark ettiyseniz. Çünkü şövalye elinde yok ya, özellik basarım falan diyor. Tersten yavru ejder atalım. İksirini yine sıfır yaptı, kökledi. İksiri bitsin. Tersten bir özellik bassam şöyle bir. İksiri köklüyor şu an, hadi yetiş özellik. Aha yetişti. Yetişti, iksir sıfır. Ee, öyle köprüden köprüden bütün kartlarını atarsan, iksirini atarsan koruyucu indirdi kulesini. Mahvetti kulesini ama ters tarafı indirmesi iyi olmadı. Şimdi ayrı taraflardan oynamak zorunda kalacağız ki bu da işime gelmeyecek. Ama olsun, yarısını aldık kulesinin. Özelliğini basamıyor tabii evrimi şövalyem yüzünden. Mükemmel başladık ya. Ama şöyle söyleyeyim, normal şartlarda oynarsa zaten kazanamayacak. O yüzden değişik hareketler yaparak maçı koparmaya çalışıyor benden. Ama izin vermedik çok şükür, devam edeceğiz. Depremle kulesini atamasın diye anti deprem attım mezar taşını.
Doing it for the fam.
Kasırgayla çekelim de hiçbir hasar almak istemiyorum. Ben asla comeback yemek istemiyorum buradan. Mezarlık atmıyorum çünkü evrim iskeleti var.
You know who I am?
Boşu boşuna atmış olurum.
Deprem atacağını biliyordum ama ortaya doğru çekmek istedim. Aman aman çok zorlamaya başladı. Ama bayağı bir öndeyiz hala. Bunu koruyacağız. Küçük prens bekliyorum. Yok, hep paketle idare ediyor yavru ejderimi.
Future King over here.
Tersten saldırabilir.
What up, Future King over
Ama yavru ejder attığım için saldırması çok zor. Şimdi mezarlık atabilirim. Küçük prensime bayağı büyüler attı, o yüzden mezarlıkla girmenin tam sırası. Şu topun ölmesini bekliyorum. Davul ejder yapalım. Havaya bakan hiçbir kart yok. Ve iskeletler mahvetti kulesini. Harikasınız. İki maçtır yavru ejder taşıyor gerçekten. Domuzcuk bekliyorum. Anti depreme çekeceğim. Güzel.
What up, Future King over here?
Zaten şu an onu kurtaracaksa evrim iskeletler kurtaracak bir saniye. Hayır, hayır, hayır. Oh. Bir an korktum. Ne yapacağı belli olmaz. Yine tersten girmeye çalışacak. Hazır yavru ejder tanklıyor. Şöyle bir mezarlık bırakalım. Nasıl can çekişiyor yavru ejder'e karşı. Bitir işini. İşte bu. Artık bırakması lazım ki bıraktı. Evet, ikinci maçı da yendik. Çok iyi ilerliyoruz. Videodaki son maçımıza geçelim. Evet, eğer siz de Clash Royale çok oynuyorsanız veya Clash Royale gerçekten iyi oynuyorsanız Gamer Arena sitesinde gerçek para kazanabilirsiniz. Sitede G A U Token ismi verilen bir para birimi var ve bu para birimi gerçek paraya çevriliyor. Buradan Duello'ya katıl deyip Clash Royale seçiyorsunuz. Duello bul diyorsunuz ve sizi bu sitedeki başka bir oyuncuyla eşleştiriyor. Sonrasında bakalım benim rakibim kimmiş şu anda. Evet, İmparator altmış bir diye birisi. Burada chat üzerinden rakibi arkadaşlık isteğimi gönderiyorum ve kapışıyoruz. Sonrasında eğer çok fazla maç kazandıysanız veya çok oynadıysanız burada sıralamaya giriyorsunuz. Eğer bu sezon süresi bittiğinde sıralamada bir derece yaptıysanız G A U Token kazanıp bunu gerçek paraya sonrasında çevirebiliyorsunuz. Hemen de çekebiliyorsunuz. Evet, Gamer Arena böyle para kazanabileceğiniz bir site. Eğer gitmek isterseniz açıklamada linki mevcut. Evet, isterseniz videomuza dönebiliriz. Tüh, Koç binici oynuyor. Koç binici mezarlığın en büyük antisi olan atak kartıdır. Antisi olan atak kartıdır diyorum. Mezar taşını yıkar, kendi başına iskeletlerini temizler. Mecbur fazla iksir kullanmak zorundayım şöyle, yoksa vuracak. Evet, rakibimiz Pekka Koç binici oynuyor. Bayağı alışık olmadığımız bir deste metada. Güzel defans. Evet arkadaşlar, videoya otuz dokuzuncu başladık. Çok merak ediyorum videoyu nerede bitireceğimizi. O yüzden bu maç çok kritik. Şimdi gönül isterdi eski günlerin hatırına defans mezarlık yapalım ama şu an güvenemiyorum mezarlığa.
Doing it for the fans.
Bir özellik basacağım. Of, çok iyi oynadı. Çok iyi oynadı orada kartopuyla.
Aman aman, böyle hatalar yapmamalıyız. Bu maç çok kritik. Bu maçın affı yok. Koç binicisi oynuyor çünkü. Bir de yavru ejder Kara Prens var. Mezarlığı alan vuran kartlar iyi savunur. Yani yavru ejder mezarlığı iyi savunur. Kara Prens iyi savunur. Dikkatli olmalıyız. Yine koç binici geldi. İlla koç biniciye daha fazla iksir kullanmak zorunda kalıyorum. Yıldırım gelebilir, o yüzden önde halletmeye çalışıyorum işimi. Tamam. Yıldırım da bayağı tehlikeli benim için. Defansımı yaran kartlardan bir tanesi. Cidden yarıyor yani defansımı. Hemen şu zehir atıp şundan kurtulmak istiyorum. Sağ taraftan gidebiliriz. Pekka yedi iksir. Bu yüzden küçük prens destede özelliğimi bastım. Hazır defansla uğraşırken şunun Pekka'sını öldüreyim. Çok iyi. Doğru zamanda atağa çıktığımız için defansımız da halloluyor. Her şey tıkırında. Umarım böyle devam eder. Zor bir maç çünkü bu. Evrimli şövalyemiz ölümsüz olduğu için yürürken hemen mezarlığı bastım. Aman diyeyim. Fena kart toparlayacak. Umarım buradan sağ çıkabiliriz. İnanılmaz bir kâra geçti böylece.
Numbskulls.
Hemen özelliğimi bastım. Lazım olacak çünkü. Yıldırım gelebilir. Aa, çok yanlış kartopu. Bir yavru ejder, iki yavru ejder öldürüyor şu an. Güzel güzel. Mezarlık atmayayım ya. Biraz daha defansa odaklanmamız lazım gibi duruyor. Ben daha çok hasar çıkarmasam da olur. Maçı yenmek için kulesini almak zorunda değilim. Yıldırım gelecek.
What up? Future King over here.
Tam zamanda özellik basarsam öldürür rakibin küçük prensini.
You asked for it.
Oh, çok iyi. Oo, son şansını büyük Pekka hatayla denemek istiyor.
What up? Future King over here.
Pekka'yı orada bloke edebiliriz mezarlıkla. Evet, özgüvensiz oynamayalım. Biraz oyalamak benim amacım orada Pekka'yı. Güzel, Pekka'yı biraz zaman geçirttirdik.
You asked for it.
Bravo. Adamın hata pert oldu. Hadi yapabiliriz.
What up? Future King over
Baya yükseğe çıkacağız bunu yenersek. Ben saldırıyorum o saldırmasın diye. Vaktin kalmadı.
İnanmıyorum ya. Zor maçları da yendik. İyi maçları da yendik. Ve bayağı bir kasmayı başardık. Umarım tilt olmayız. Ben en iyi gücümü vermeye çalışıyorum. Ve bugün de başardık bunu. Hemen bakalım maç geçmişimize ve dünyada kaçıncı olmuşuz. Tam gaz devam. üçte üç yaptık. Hepsi birbirinden taktiksel güzel maçlardı. Ve işte geldik. Dünyada on sekizinci olmayı başardık. Çok iyiyiz. Çok iyi ilerliyoruz. İlk ona bayağı yaklaşmışız. Evet, elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Ve yerelde geliyor, geliyor. Birinciyiz. Evet, Almanya yerelinde bir Türk olarak birinciliği aldık arkadaşlar. Evet, umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse beğeni atıp abone olabilirsiniz. Başka videoda her gün saat on yedide görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.